Yine bir dalış günü. Yunus'un çiftlikten hareket ediyoruz. Evet. Ekip hazır.
Daima abi.
4.30'a kadar aldık.
Arkadaş, uyku bilmiyorum da eve geldim hiç. Oh. Sen neredeydin akşam? Allah Allah. Özkan sen neredeydin?
Ben 8'de Kaan'la uyudum.
Siz geceye kaldınız mı? Konsere.
Konsere gitmedik. Kim konsere gidiyor?
Konser iptal oldu.
Ya. İptal olmuş bir konser.
Yağmurdan.
Bir şey mi abi? Konser iptal olmuş.
Ya ben giyiniverem.
Buyurun.
En güzel bölümlerindeyiz böyle.
Evet.
Şu aşama bütün dalışçıların en sevdiği aşamadır herhalde.
Suyumuz, kutsal suyumuz.
Allah bak.
Kutsal. Mustafa abi da. Mustafa abi su biraz küçük. Özkan 0.5'te yapmış. Çok ihtiyaç duymuyor. Çünkü
Tarım ilacı
bu arkadaş çöz çöz bir yandan çöz. Çöz bir yandan. O da olsun.
Kenardaki
Evet. Huzur Kaçar'ın trailerı da burada. Boy. Kendisi de ileride.
giyinelim mi?
Hop! Bir şey kastı yok.
Tamam. Şey var, tutuyor.
Tutuyor mu?
Tutuyor.
Tekne şeyden çıktı.
Kurtarıyor mu Ceki?
Kurtarıyor. Gel gel.
Gel. Gel. Biraz dur sen biraz tarafa.
Gel. Hayır gelsin gelsin.
Tamam direkt gel. Gel. Dönüşte mümkün değil ya. Yavaş yavaş. Kurtarmadı mı?
Yunus gelsene.
Yüklen arkadaşlar. Bir daha yüklen bakalım.
Yamuk gidiyor gayet.
Abi yamuk gitme mi?
Düzeltmemiz lazım da.
Daha kutlayamadık da.
Değiştirdin mi şey telefonun yerini?
Yamuk gitme mi?
Değiştirme abi.
Ya,
Böyle yan yan gidiyor sanki.
Evet daha kutlayamadık o yüzdendir ya.
Buyurun. Bu değil.
Anca canlı mı çalışıyor?
Ben deniyorum öyle de yok bir şey ya.
İyi abi ya.
Anca doku.
Biz de dalalım dedik ya.
Günaydın abi.
Rampa
Tam yapamadık. Şey kırıldı işte.
yapmak bir şey değil ki. Oraya vurmadan bir şey olmaz.
Aynen. Ben bile indirmedim.
Sen periden indirmişsin.
Berbat orası ya. Kaya.
İyi bakalım. Biz gittik.
Felaket ora.
Hadi.
Huzur zor çeker akşamüstü.
Huzur nerede ya?
Adam yeni heyecanlar deniyor.
İyi abi görüşürüz.
Hadi rastgele abi.
Belki karşıdaki. Bak bir tanesi yalık görünüyor tam orada.
O taşa gitmiştir. Trança yakaladık yani.
Bak bak sağ içinde var. Bu başında.
Evet, yeni tekne sahibimiz.
Adam oldu mu var gider ya?
Bu değil. Kurtuluş, su aldı kurtuluş ayağın ıslanmasın.
Co-pilot.
Kafaları kapatmadık ha.
Ana!
Kafaları kapatalım.
Hani mercan yeri bak nasıl öyle bak.
Ya bu da felaket.
Adamlar nereden bir oldu?
Ben galeride geldim.
Şuraya gelin.
Sığ verdi.
Şuraya.
Balık yok ya, boşalım buraya.
Efendim. Yapma. Tamam. Kimle?
Kalk. Evet, bu adayla bir mi gidiyor?
Ha, tamam tamam.
Burayla bir mi oldu?
Tamam canım.
Bak oraya.
Sinir oldum da. Ha.
Burası zor oralar.
Göbeğe göbeğe çemme kasılıp durur.
Abi bu balık
Şurada bir iki kefal burun var.
Merdiveni böyle salıp ya bak çocuklar burada bak pervaneye doğru.
Mustafa bağladığı ip herhalde.
Ne diyor? Ha, bağladım bağladım.
Merdivenin ipini.
Evet, ilk kim atlıyor?
Şuraya.
Ayak kaldı. Yavaş. <laughs> Ver bakalım zıpkını şimdi gözümüzü çıkaracağım birimizin.
Paletlerin amına bak.
Senin tabanca. Dur Özkan'ın bir atı Allah.
Şimdi profesyonel böyle atlar.
Ya götünü kazık kaçtı.
Haydi atla.
<laughs> Gitti biri. Bak Allah.
Paletlere dikkat et bak şuna taş attı ya. <laughs> Ensenin kürek geldiydi. <laughs> Ne
Havadan bir geldi güre böyle Aman Allah'ım ya. Ali şunu dur adam vereceğim Özkan'ı bir halledeyim.
Başka bitiyor kafadan.
Hanginiz balık elinizi anladınız?
Yakaladım ya.
Nerede Yunus? Yunus buydu değil mi senin?
Sana benimki de.
Allah elimden düştü. İpini ver bakalım.
Evet, Yedi Adalar'dan
Buralardan mı oluyor?
mola verdik.
Daha mı ileride?
Şöyle teknemizi park ettik. Evet.
Tarif etmeye çalışıyorum. Sabahtan tarif edemem.
Ekip acıkmış.
Bir kere geldik buraya.
Saçımı düzeldim de. Dur.
Özkan'la geldik. Çamurdan görünmüyor.
Tabii çaktırın torunusun tam belli edeceksin.
Nasıl?
Evet, soframız.
Ya. Zengin sofraları.
Evet. Olması gereken her şey var işte. Peynir, domates, biber, soğan.
Kefal gelme diyor da. Esra besleyenler.
Atma. Anasını atma.
Yedi Adalardayız. Biraz uzak mesafe ama geldik. Önemli değil kaya varsa da.
Üstünden geçerim. Bak hiç servisi gelmiyor bana. Teknenin kalabalık.
Aman aman.
Aman başı kımıldıyor dur.
Ya o kocamanı kaldır bakalım kocamanı.
<laughs>
Yaklaştırıyorum biraz.
Huzur nerede huzur?
Oğlum yaklaş.
Abi endeki düşecek, dikkat et aman kartonu. Balık zıplıyor.
Yunus dikkat et. Çarparsa yaklaş dediler.
Tamam.
Bana gidin.
Ya, yanaş kurtuş bakalım.
Ey maşallah ya.
Vallahi abi ya helalin var vallahi ya.
Ayrıldınız ya sabah benden.
Ha.
Buradan ayrılır almaz hemen şurada aldım işte.
Tamam.
Balık kenarda başlamış abi balık.
Al boşa. Of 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 of.
Aynen.
Vallahi çok güzel.
Güzel ya, hepsi bunlar kursun.
Hep şey mi? Jigle mi aldın abi? Oo, daha hepsi daha canlı ha.
Aynı aynı. Hepsi aynı şekilde.
Şey mi o adamdan getirttin de mi? Hangisi ya onunla?
Yok yok. Şu.
Elem zaman yok.
Şu şu.
Vay be o kadar etkili abi ha.
Arif abinin şekli aynen. Hepsini o aldı ya.
Vallahi çok iyi abi ya.
Attım zaten videoyu izlersiniz.
Biz telefona bakmadık ki. Daha anca çıktık.
Telefon gördüğümüz yok ki.
Sizin nasıl?
Bizim toparlama ya.
Gevşek.
He.
Daha aç kasayı. Bizimkini de göster adama.
Gevşek.
Burada bu. Orada değil. Orada mı?
Burada ya.
Orada ters.
Suyun içinde işte hani
Güzel, yine güzel onun.
Ya gittiğimiz yere göre şey zayıf.
Ama şey, aynen.
Daha nereye bulduk ya?
Biraz toparlama olmuş.
Gevşek geldik abi ya.
Allah beni
Koparsa bak tekneyi tutamayız.
Denizde durur.
Asıl. Asıl. Çek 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 çek. Çek.
Devam.
Çek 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 çek.
Yürü yürü durma.
Niye duruyor? Çek. Ben anlamadım. Çek sen çek.
Devam devam yürü.
Çek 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 çek. Çek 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 çek.
Devam.
Çek.
Tamam.
Okey. Dur.
Taş koy arkasına kaçmasın.
Nereye gidecek ya?
Evet, teknemizi yükledik. Gidiyoruz artık, günü bitiriyoruz. Balıkları boşaltmadık. Evin yanında onları boşaltacağız. Şuraya bir ateş yaktık, biraz ısındık. Ama hava çok güzel, deniz çok güzeldi.
Vurdu işte dalış. Buraya fena vurmadık ya.
Fena değil ya. Balıklı.
Vurdu dalış. Adı üstünde de balık yok olmadı halde.
Balıksız sadece. Toplandı değil mi?
Çekiyorum.
Topkanlar içinde.
Geçen denizde buldum bunlar çok güzel. Şunlar
Güzel olmasa bile güzeldir.
demir miymiş lan? Ben bunu plastik diye umursadım yok bak.
Ne işe yarıyor?
Şu demirmiş ha. Ama plastik değil. Plastik lan.
Evet.
Denize üstüne duba yapmışlar herhalde usta.
Kim vurdu? Şunu kim vurdu?
Balıklarımız bu kadar. Yunus'tur herhalde.
Göbeğinden.
Ben vurdum bir tane.
Ben vurmadım. Ben hiç vurmadım.
Onu Yunus ağam tek başına getirdi.
Evet. Balıklarımız bunlar. Şimdi Yunus
Abi güzel. Vallahi.
bize eşit şekilde paylaştıracak bunu.
Ya.
<laughs>
Video çekiyor lütfen ya.
Terbiyesiz.
Bir yıkıyor biliyor musun?
Balıklarımız çok büyük. Gugu ıskaroz. Iskaroz. Büyük balıklar bir tane.
Sokkan.
Sokkan.
Ondan sonra başka ne balığımız var burada? Burada başka balığımız yok.
Şöyle bir masamız hazırlamış. Sonra da balıklar var sizde.
Şimdi
Bir gün sizlerle balıklar yiyeceğiz. Yam yam.
tamam, bir dakika be.
Sonra da güm güm yapacağız.
Tamam.
Yağmur da yağıyor öyle.
Evet, balıktan geldik. Balıkları temizledim. Çok güzel yağmur yağıyor. <laughs> Kocaman sulu sulu atıyor böyle yani. Ve balıkları temizledik. Balıklarımız şöyle kızarıyor. Çok güzel. Burada da sokkanları falan kızarttım. Fazla kokusu olduğu için tabii ki evin dışında kızartıyorum şu şekilde.
Baba versene.
Veriyorum babam, bir saniye.
Bitti bitti.
Ve gerçekten yağmur çok güzel yağıyor.
Bak.
Ve sonuç. Balıklarımız kızardı. Bize afiyet olsun.